Emir şapşalı gelecek beni döndürecek, ben küçüleceğim, eziyet edecek bana, arabalardan atacak falan. Emir başla.
Evet şimdi durun. Şey yapacağız.
Sus Emir. Şimdi beni döndürmen gerekiyor ilk önce.
Tamam.
Böyle sus. Aa, aa.
Oo. Oo.
Dur.
Evet şimdi Çınar çık. Şimdi seni döndürdük. Şimdi sana o kadar işkence edeceğiz. Şimdi üç, iki, bir. Al sana al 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 al.
Aa, aa, yapma.
Şimdi senin kafanı kırayım mı kafanı? Pis çoraplarımı kokla bakayım.
Kırma ne olur. Kırma ne olur.
Kafanı döndür döndür.
Üstüme basma. Sakın üstüme basma. Ha, hayır hayır.
Aa, pum.
Aa, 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 hayır.
Ben bana istiyorum Emir. Al sana.
Ben istiyorum arabayla onu.
Evet şimdi attım onu. Aldım.
Emir ver ben ezeyim onu arabayla.
Ha, hayır bekle. Şimdi arabada ezilmek ister misin?
Hayır istemem.
Gel bakalım.
İstemem. Aa, hareket de edemiyorum.
Ha ha ha.
Bütün beden vücudum gitti.
Seni ben hareket ettireceğim. Daha dur Poyraz Efendi.
Hayır ne olur bana şut çekme.
Şut çekeceğim şimdi. Ayağım kırılsa da Aa, burada göt sallama bana. Döverim seni. Ah.
Aa!
U uçtu.
Aa kafana süreceğim şimdi.
Aa!
Evet acıdı mı?
Emir, e, yumuşak yere düştüm. Pek acımadı dostum.
Senin ben şimdi yapacağım şimdi sana.
Hayır lütfen İroş'u ezdirme. İroş çok kötü eziyor.
İroş, İroş. Ez bakalım Poyraz'ı. Poyraz'ı ez. Ez, ez. Üç, iki, bir.
Ezme İroş. Ezme ben sana iyilik yaptım.
Bir.
Aa, aa, aa acıyor.
Ver bakalım.
Emir, Emir beni nereye koydun?
Evet.
Ben niye arabanın içindeyim?
Arabada, arabada seni arabadan şut çekeceğim. Şimdi göreceğim.
Hayır olamaz. Hayır.
Hoppa!
Aa!
Ne kötü uçtu lan.
Ben şimdi yapacağım.
Ne kötü uçtu.
Ben şimdi yapıyorum.
Nerede?
İroş lütfen bana bir şey yapma İroş.
Nerede?
Kafanı çevireceğim.
Evet yap. Yap.
Oh, oh
Çeviriyorum.
Kafasını kır.
kafa, oh kafa, oh.
Evet çeviriyorum.
Tamam bırak bırak bırak.
Sonra çeviriyorum.
Bırak daha ölmeye hazır değil.
Emir lütfen beni artık dirilt.
Bırak. Hayır. Daha bitmedi. Şimdi sana pırtlayacağım.
Daha yeni mi başladık yoksa? Yoksa daha yeni mi başladık?
Evet. Oh götümün içine sokacağım seni şimdi. Sokayım, sokayım, sok sok sok. Götümün
Aa Emir ne yapıyorsun? Aa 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 aa.
Hemen pırtlayayım şimdi.
Oo!
Oy.
Aa bir metre uçtum. Olamaz.
Pırt kokusu iyi mi? Birazcık birazcık da şey. Şey ne yapsam? <gasps> İşte bu seni keseceğim.
Ben keseceğim.
Hayır lütfen yapma.
Ben keseceğim.
Anam of.
Şimdi
Aa.
Ben ezeceğim.
Emir sen bu kadar kötü değildin.
Bu sefer ben ezeyim.
Ben şimdi seni az bir şey küçülttüm diye Emir.
Kediye şey yapmak ister misin?
Hayır, hayır. Ben sana yap yapmıştım olamaz.
Kedicik, kedicik.
Kedicik ye bakalım Poyraz'ı ye. Poyraz'ın kokusu güzel mi?
Hayır hayır. Ay ya of of. Tamam İroş etsin İroş etsin. Kediyi bırak.
Hayır, hayır.
Kedi yapmasın. İroş yapsın. Acıyor.
Ama ama ben de yapacağım.
Şimdi, şimdi ez, ez, ez.
Acıyor dostum.
Al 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 al. al.
Anam oy ah o.
Şimdi senin vakti geldi.
Aa, tamam İroş. Beni artık büyüt İroş.
Tamam, şimdi ver onu büyüteyim.
Tamam mı?